Yumurta var bunda.
Garsonun el kılı var gibi ne biçim söylüyorsun ya?
O ne ya? Söylediğin mi daha iğrenç bu mu?
İğrenç deme nimete, tövbe de.
Ya tövbe ama ben yiyemem bunu.
İçindekileri alayım istersen.
Yok sağ ol, ben yemeyeyim.
Tamam koy kenara, ben sonra yerim. Bak sonra beni maça götür falan diyorsun. Komandonun arabası var, çok meşhur. Gezer koy koy. Bundan satar. Severiz yani.
Afiyet olsun.
Hay Allah. Kruvasan falan alsaydım keşke.
<gasps> Kruvasan diyor ya. Ben yerim seni. Ya evde bir gariplik var.
Ne garipliği.
Bir tuhaflık işte. Babam ateşle hırlaşıp duruyor. Ama güya bana çaktırmıyorlar. İşte evin geriliminden anlıyorum. Ya kontrol kalemi tutsan lambası yanacak. Ateş sana bir şey anlattı mı?
Yo anlatmadı. Ne anlatacak?
Bak doğru söylüyorsun değil mi?
Anlatmadı. Arayacaktı, aramadı da. Maçların yerine gidecektik bugün. Yarım kalan işler var, onları halledecektik. Hiç ses seda yok.
Ne oldu, sen bir panik yaptın.
Yapmadım.
E rengin benzin attı.
Ne benzini, su atmadı hiçbir şey.
Kelebek görüyorum, yumurta düştü farkında değilsin.
Görmedim.
Bana yalan söylemiyorsun değil mi?
Ne yalan söyleyeceğim Su? Sana yalan borcum mu var benim?
Hah, tam yalancı cümlesi. Soruya soruyla karşılık verme. Kesin bir şey saklıyorsun sen.
Anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Üçüncü şubeye döndü. Lamba da yak bari kafama, tam olsun.
Umarım ben yanılıyorumdur. Ya bıktım artık yalanlardan. Önceki ilişkim sen biliyorsun.
Biliyorum, en nefret ettiğim şey.
Ne o?
Geçmiş ilişkin, bir ilişkinin olması, nefret, iğrenç, çocukluk hatası.
Sen terbiyesiz misin ya?
Ne yani Su? Geçmiş ilişkimden mutlu mu olmam gerekiyor?
Ne bekliyorsun sen? İlişkisiz bir insan mı?
Ne güzel.
Senin hiç ilişkin olmadı mı?
Oldu tabii.
Ha, erkeğe gelince okey, kızda mı sorun var?
Ya nereye çekiyorsun konuyu Su?
Ben bir yere çekmiyorum. Orada duruyordu, ucunu çekince ben geldi. Orta çağ karanlığı.
Yumurta yiyorum şurada. Engizisyona döndü ya.
Ya sen kruvasan diyemiyorsun, engizisyon demeye kalkıyorsun.
Doğru demedim mi?
Dedim.
Ee?
Ee? Onu diyemeyip bunu nasıl diyorsun?
Nefret ediyorum ilişkin olmasından.
Yumurtayı kafana vuracağım şimdi ha.
Aa kaldı mı yumurta ya? Vereyim.
Seninle böyle boş vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Ben de.
Ben sana çok güveniyorum. Bana hiç yalan söyleme olur mu? Dünyayı başıma yıkma.
Kendimi o kadar yalnız hissediyorum ki. Koskoca dünyada bir de demiyor ki yazık bu çocuğa.
Ateş, ben seni
Ne Aslı? Niye söylemedin bana?
bilemiyorum. Korktum Ateş.
Benim Aslım korkmaz hiçbir şeyden. Ben sana olan duygularımı kendime itiraf ettiğimde neyi anladım biliyor musun? Dedim ki babam iflas ettiğinde, hayatımız yüz seksen derece değiştiğinde senin sayende atlatabilmişim ben bunları dedim. Hayatımda ilk defa dedim ki tamam artık sırtımı yaslayacağım bir dağım var.
Ben öyleyim, hala öyleyim.
Gözümün içine baka baka aldattılar beni. En başta kendi öz babamı. Aylarca onun peşinden koşturmadım mı ben ya? Onun için çabalamadım mı? Salak salak. Oradan oraya. Beni Faryalı'ya düşman etti. Cahit'in önüne yem etti beni. Sen gördün beni. Nasıl sessiz kalabildin Aslı? Ben o bataklıkta çırpınırken niye demedin bana ateş yapma?
Ben de orada değil miydim? Ben de seninle beraber. Ölümden döndüm ben.
Ben anlam veremiyorum artık. Ben bu kadar mı korkmuş biriyim ya? Hı? Bir gerçeği kabullenemeyecek kadar çocuk muyum ben? Neyden korktun Aslı?
Seni kaybetmekten korktum.
Bu nasıl bir bencillik ya?
Ateş yapma ne olur, büyütme. Böyle yapmandan korktum işte. İşleri en zor yerinden alıyorsun. En çıkışsız.
Çıkışsız.
Neyin çıkışsızlığı ya? Hayatımı değiştirecek olan sırrı bilirken bilmiyormuş gibi yaptın. Nereden bileyim ben? Ha?
Özür dilerim.
Dileme.
Ne yapayım? Ya bana inanmasaydın? Ne bileyim beni suçlasaydın? Korktum diyorum Ateş.
Bak Aslı. İster biliyor ol, ister bilmiyor ol. Sen ne yaptın biliyor musun? Sen beni yalnız bıraktın. Sen bana sahip çıkmadın.
Çok üzülüyorum ne olur. Beni affetmen için dua etmekten başka elimden bir şey gelmiyor.
Al bakalım.
Teşekkür ederim abi.
Hadi afiyet olsun. Ablacığım benim. Hadi iyi mi?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. İyi iyi. Abi evde kimse yok.
Eyvallah Beytocuğum. Pideyi ne yaptın?
Çoluğa çocuğa verdim.
İyi yapmışsın. Allah kabul etsin.
Yazıyorum hesaba.
Yaz tabii yaz. Sen de bize getiriyorsun ya Beyto. Ben bu hayatta kime güveneyim ya? Yaşlı zenginleri şimdi anlıyorum. Adamı böyle böyle paranoyak yaparlar.
Aa, vallahi o cüceye gelmiş ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.